Sürdürülebilirliğin altını çiziyorsunuz defaatle. Markaların sürdürülebilirlik politikaları günümüzde ne durumda? Görüyoruz ki Avrupa'da birazcık daha buna önem veriliyor ama Türkiye'de özellikle üretim aşamasında zaten çok büyük bir finansal sıkıntının içindeyiz ve bunu hepimiz yansıyor ve hissediyoruz.
Evet, evet.
Üreticiler açısından, markalar açısından bu nasıl bir durumda?
E, markalar açısından sürdürülebilir politikaları artık kabul etmek, uygulamak e, bir elzem, evet, kaçınılmaz hale geldi.
Kaçınılmaz.
Çünkü dediğim gibi tüketici, özellikle Z kuşağında benim o gördüğüm bilinç, herhangi bir tişörtü bile alırken orada işte e, kul, arkasındaki emeği, kullanılan işte iş gücünü, e, ne kadar su israf edildiğini, bu benim ekibimde çalışan çocuklardan bir tanesiyle geçen gün konuştum.
Hı hı.
Ben o markayı almıyorum Hatice Hanım dedi. İşte e, Afrika'daki işçiler işte yok paraya çalıştırılıyor veya işte benim o giydiğim şey de on ton su kullanılıyor. Şimdi bu bilinçli olmaları çok güzel.
Evet.
Dediğim gibi artık e, sadece biz o markayı marka imajından dolayı satın almıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O marka toplumdan aldığında topluma ne kadar veriyor, ne kadar duyarlı. Çünkü biliyorsunuz bundan e, iki yıl önce İstanbul'da e, bir sekizinci kıta vardı. Yani çöplerden oluşmuş bir kıta vardı.
Evet.
Şimdi dünya, yani hepimiz o kadar, herhangi bir e, bir örnek vereceğim, daha iyi anlatacağım. Bir yemek hazırlarken birey olarak, Hatice Kumalar olarak, Hatice Kumalar olarak çıkardığım çöpe bakıyorum. Aman Allah'ım diyorum, bir öğün için ben bu kadar çöp çıkardım.
Hı hı.
Bu acaba doğada kaybolacak mı? Ne kadar geri dönüşüm? Şimdi artık ambalajdan paketlemeye, o geri dönüşüme hepimiz kafa yormaya başladık. Özellikle e, bundan iki hafta önce Antep'e ziyarete gittiğimde, ki Antep Türkiye'deki e, ihracatın yüzde yirmisini gerçekleştiren bir sanayi şehrimiz.
Evet.
Ve orada e, ihracat yapabilmeniz için bazı geri dönüşüm e, şartlarını yerine getirmeniz gerekiyor. Bu memnuniyet verici. Şimdi oradaki kot atıkları diğer halının işte altına zemin olmuş.
Hı hı.
Yani bir entegre bir sistem vardı ve bu beni çok mutlu etti.
Hı hı. Evet.
Çünkü belki bize bu sunulan işte e, şartname zorluklarından dolayı bilinçli olmayarak belki o geri dönüşüme ya da karbon ayak izimizi azaltmaya yönelik uygulamaları yerine getiriyoruz ama süreç içerisinde baktığımız zaman bunlar bize hem tasarruf anlamında da ve diğer kuruluşlara da örnek olma anlamında da e, ilham verici olacaktır.
Hı hı. Çok faydalı.
O yüzden e, ben e,